Hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Sizin sayenizde iki yüz elli abonelere kadar ulaştık. Lütfen beni böyle bir arkadaşlar, ailemizi ve beni üç yüz elli abone yaparsanız çok mutlu olurum. Her videoya giren abone olursa çok çok iyi olur. Sizi gerçekten çok seviyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Herkes başımın üstünde yeri vardır. Neyse, videoyu geçelim. Bugün sizlerle birlikte Candy Crush'ı hileli nasıl yaparsınız veya Candy Crush değil de başka oyunlara Google hesabıyla giriş yapıp hile yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar, uygulamamızın, uygulamamızın adı Lulubox. Bakın şu. Şuna giriyorsunuz. Şu verdiğim siteyi, site yazıyor zaten. Şuradaki siteye girin. Orijinal sitesidir. Site yazıyor zaten. Sonra aşağı inin. En aşağıya. Veya burada zaten yazıyormuş. Ben download app yazıyor. Burada tıklıyorsunuz. Buradan downloading yapınca evet diyorsunuz. on üç megabaytlık bir uygulama hemen insin. Evet, şimdi Candy Crush'ımızı da indirelim. Hani yeni yapıyormuş gibi. Candy Crush Saga'mızı da indirelim. Bakın arkadaşlar, sadece Candy Crush'la bitmiyor. Diğer uygulamalara da yaparsınız ama bunda daha iyi çalışıyor bu uygulama. Hemen bu da yüklensin. Evet, bunu yükledikten sonra ben geleceğim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor uygulamamız. Ve Candy Crush'ımız da yüklendi. Bakın, hilesiz bu. Buradan çıkıyorsunuz. Buradan bakın zaten bildirim çubuğuna geliyor. İndirme işlemi tamamlandı diye. Üzerine basıp kuracaksınız sadece. Yükle var bakınız. Sağ alt köşede yükle diyorsunuz. Bekliyoruz buradan. Yüklenmesini bekledikten sonra basit bir şekilde aç diyoruz. Burada zaten logomuz çıkıyor. Güvenlidir bu. Arkadaşlar buradan tamamladıklarınızda böyle şey çıkabilir. İzin ver diyorsunuz. Bakın buradaki uygulamaların hepsini hile yapabiliyorsunuz. Buradan biz zaten hile yapacağımız uygulama belli. Bakın Candy Crush'ımıza hile yapacağız. Örnek diğer şeyler de hile yapabilirsiniz. Free Fire, Carrom Pool diye bir uygulama var. Ben tanımıyorum. sekiz Ball, Subway Surf, Tap Learn, Hill Clip Breaking, Johnny Tiger, Crazy Juice, örnek Hunter Aston, Mini Milita, Warm Zone, Recon Sniper, Cross City, Spy Precinct, böyle Need for Speed, gördüğünüz gibi Multitap Space, Free Fire. Bunları hile yapabilirsiniz. P U B G Mobile bile var. P U B G Mobile'da ne varmış? İşte loot lokasyon yerini göster. Change Close Hair. Bakınız arkadaşlar. P U B G Mobile hilesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse ona da geleceğiz. Bu ayarları var. Şimdi Candy Crush'ımıza tıklıyoruz. Burada Candy Crush'a basıyoruz. Burada doksan dokuz Lives Unlock Goodies diyor yani. Burada bakın hile zaten yazıyor. Bunun üzerine e, indirme işareti var burada. Buraya basıyorsunuz. Burada bekliyoruz. Upgrader diyor. Completions dedi. Play Now'a tıkladığım an oyun hileli olacaktır. Ama saat mesela e, buradan girerseniz mesela arkadaşlar pardon. Mesela mesela buradan mesela çıktık diyelim Lulu Box'tan. Eğer buradan girer, girerseniz hile aktifleşmez. Lulu Box'a girip hileyi açacaksınız bakın. Her oyuna giriş yapmak istediğinizde şuradaki Lulu Box'u açıyorsunuz. Açıyorsunuz. Buradan Candy Crush diyoruz. Bakın zaten açık hilemiz burada. Bu oyun hızlandırıcı. Açmak isterseniz açarsınız. Buradan Play Now diyorsunuz. Burada diyor ki işte bunu yüklemeniz gerekiyor diyor. Install Now diyoruz. Buradan ayarlar diyoruz. Buradan izin verip geri çıkıp sağ alt köşede yükleye basıyoruz. Ve sonra bittiye tıklıyoruz. Sonra Play Now diyoruz ve Candy Crush is boosting diyor. Yani Candy Crush boost, yani hile yapılıyor gibi bir şey diyor. Boost, boostlamak yani hızlandırma. Bakın bunlara hile yaptım diyor. Şu üstteki örnek şeylerine. Kabul ediyoruz. Bakın seviyemiz zaten bir olduğu için iler-, ilerlemeni kurtar diyor. Buna Facebook ile devam et diyoruz. Yükleniyor. Gördüğünüz gibi Facebook ile devam edeceğiz birazdan. Kesinlikle oluyor arkadaşlar. Facebook'la giriş yapabilirsiniz. Hemen ben e-postamı ve şifremi girip geliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devam etmek ister misiniz diyor. Şifre girdikten sonra e-posta ile şifre giriyorsunuz. Buradan devama bastığınız an Facebook'unuz buraya bağlanacaktır. Zaten eğer önceden hilesiz oynayıp yüksek seviyelere geldiyseniz ban yemeden oynayabilirsiniz. Yalnız hileyi abartmayın yani. Öyle böyle abartmayın. Zorlandığınız zamanlarda kullanırsınız hileyi. Hemen mesela hoş geldin Berat dedi. Oyna diyorum. Ee, bakın ben zaten fazla ben bu oyunu oynamadığım için e, bir iki kere öylesine oynamıştım.
Bakın hediye de verdi. <clears throat> Gördüğünüz gibi sınırsız can. Pek önemli değil o. Ben altıncı seviye kadar oynamışım. Buradan altıya tıkladığınızda e, görüyorsunuz. Kullanamıyorum ama elli yazıyor bakın. elli. elli tane var. Bakın. Örnek oynayacağım. Kullanabiliyorsunuz. Sınırsız. Bunlar kilitli ama size açık olacaktır. Çünkü benimki düşük seviyeli. Ben fazla oynamadığım için e, sıfırdan başladığımız için o yüzden bunlar kapalı. Eğer siz yüksek seviyelerde yani geldiyseniz bin yüksek seviyeleri Facebook'unuza bağlayarak e, hilenizi kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Canımız zaten sınırsız. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz diye bir can veriyor bize. E, bu bakınız bir sıkıntı bile yapmaz. Bakın bir nokta elli dokuzda kalmış. Bakın güçlendiricilerimizin hepsi elli bakın. Bunlar kapalı olabilir bakın. Ben altıncı seviyeyim. Siz eğer bin seviyeyseniz bunların hepsi açık olur. Yani yüksek seviyelerde olursanız. Bunların hepsi açık bakın. elli üç yazıyor görüyorsunuz. elli, elli, elli üç. Bakın hepsi açık. Çok iyi bir hile. Fark edilmezsiniz. O dereceyi yapmışlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.